Gaziantep'in kalbinde eşsiz bir gezi destinasyonu ve tarih kokan yerleşimi. Taş konakları ve mimari zenginlikleriyle zamanın durduğu bir mahalle. on üçüncü yüzyıldan günümüze farklı kültür ve inançların bir arada yaşadığı, birçok dini yapının ve farklı medeniyetlerin izlerinin bulunduğu eşsiz bir bölge. Kentin en eski yerleşim alanlarından biri. Bey Mahallesi. Her adımda tarih, her adımda kültür ve her adımda bir medeniyet zenginliği. Kent tarihine tanıklık eden sivil mimari örnekleri, dar sokakları, çıkmazları ve farklı atmosferiyle Gaziantep'i keşfetmeye gelenler için çok özel bir deneyim. Atatürk Evi, Oyun ve Oyuncak Müzesi'nin bulunduğu bir kültür bölgesi. Ünlü seyyah Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde, şehrin her sokak başında kale gibi kapılar vardır. Her gece sokaklarında kandiller yanar sözleriyle tasvir ettiği Bey Mahallesi. Yöresel kültüre ait izler taşıyan, heykelleri ve üç boyutlu tasarımlarıyla çok özel bir sanat sokağı. Kapsamlı bir restorasyon ve dönüşüm projesiyle turizme kazandırılan, pek çok film ve dizi setine doğal dekor olan çok özel bir atmosfer. Bey Mahallesi. Gaziantep'in yükselen değeri. Keşfetmeye hazır mısınız?